Merhaba arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar bugün yine tek sıradan çıtıpıtı bir model hazırladım arkadaşlar ve boncuklu bir model hazırladım modeli geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim ayrıca zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anda haberdar olursunuz arkadaşlar hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz ben bugün sizlere hazırladığım modeli bu iki rengi kullandım. İpim kahverengi ve kullandığım boncuk da limon sarısı arkadaşlar. Modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Deseni yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz. Tercih sizlerin arkadaşlar. Ne düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine hem güzel hem kolay hem çıtı pıtı. Yine tasarım bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Elim 21 numara yakın arkadaşlar. Ve yıllardır da dantel ve oya da 21 numarayı tercih ediyorum. Sizin elinizde 21 veya 22 numara yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz. Oya modellerinde ve modelin tığlamasını da 3 zincir çekerek oluşturdum şimdi hemen yapım aşamasına geçeceğim sürçülisan edersem şimdiden afola diyerek yapımına geçiyorum Evet arkadaşlar bugün sizlere hazırladığım modelde böyle bir model gördüğünüz gibi dediğim gibi hem güzel hem çıtı pıtı hem kolay ilerleyen bir model oldu arkadaşlar ve ben yine çok beğenerek hazırladığım bir model oldu bu modelde. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi şöyle başlarken de 3 tane zincir çekerek ilerledim. Daha sonra 11 tane zincir çekerek yapımına geçtim arkadaşlar. Şimdi aynı işlemle devam edeceğim. Şöyle bağladım ben ipimi ve devam ediyorum. 11 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. 11 tane zinciri oluşturduktan sonra hemen teolamadan sıradakini boş bırakıyorum ve ikinciye giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. ve oluşturduğum 11 tane zincirden bölüme giriş yapacağım sık iğne işlemiyle 5 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. Ve bu 5 oldu. 5 tane sık iğne dolgusu oluşturduktan sonra şimdi modeli ön yüze alıyorum. Ve bir tane zincir bir tane zinciri oluşturduktan sonra altı tane boncuğu kapatacağım 16 boncuğu kapattıktan sonra şimdi bir zincir ve bir boncuk işlemiyle devam edeceğim arkadaşlar tekrardan bir zincir şimdi bir boncuğu altı boncuğun tabiri caizse göbeğini yerleştiriyorum şöyle gördüğünüz gibi kolay bir şekilde yerleşiyor Yalnız 6 tane boncuğu kapatırken sık da olmayacak, gevşek de olmayacak arkadaşlar. Gevşek olursa istediğiniz gibi durmaz. Sık olursa yerleştirmekte zorlanırsınız. ipinizi koparabilirsiniz. Uğraşırsınız arkadaşlar. Onu ayarlayacaksınız. Ve alt boncuğu ortalıyorum. Şöyle 3 sağda 3 solda kalacak şekilde tepeden giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Kapattıktan sonra şimdi 3 tane zincir ve 3 3 tane zinciri oluşturduktan sonra sıradaki hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Modelimiz sadece bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi tekrardan aynı işlem 11 tane zincir 3 4 5 6 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane zinciri oluşturduktan sonra yeniden tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi modeli ters çevirdim. Ve 11 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaparak 5 tane sık iğne dolgusu yapacağım arkadaşlar. Ve 1 2 3 4 ve bu 5 oldu. 5 tane yaptıktan sonra modeli ön yüze çevirdim. Öncelikle bir zincir. Ardından yine 6 tane boncuk Alt boncuğu kapatıyorum ve bir zincir bir boncuk işlemiyle devam ediyorum ardından yeniden bir zincir ve bir boncuğu yine aynı işlemle altı boncuğun göbeğine yerleştirdim arkadaşlar ve kapatıyorum kapattıktan sonra şimdi 1 2 ve 3 zincir. Hemen tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaparak sık iğne işlemiyle kapattım. Bir tane daha yapıp videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Hemen 11 tane zincir öncelikle. Ve 11 ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum bağladıktan sonra modeli ters çeviriyorum ve altı tane sık iğne dolgusu pardon 5 tane sık iğne dolgusuyla devam ediyorum. Ve 5. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Öncelikle bir zincir ve altı boncuk kapatarak devam edeceğim. Önce 6 boncuk ardından bir zincir ve bir boncuk Ardından tekrardan bir zincir arkadaşlar. Ve şöyle kapattıktan sonra 3 tane zincir ve tığlamada sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaparak sık iğne işlemiyle kapatıyorum. Ardından 11 tane zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bu kadar yeterli. Dediğim gibi yine hem güzel hem kolay hem çıtı pıtı ve yine tasarım bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Şöyle de göstermek istiyorum ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman dediğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz <laughs> pardon. Desenlerden renklerini oluşturacaksınız arkadaşlar ve düz yazma da yapmak isterseniz yine sevdiğiniz renk ve yakışan rengini oluşturarak yapabileceğiniz çok kolay, çıtıpıtı, hızlı ilerleyen bir model. Bugünkü modelimiz. Şöyle de göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz Ayrıca Instagram sayfamda var Arkadaşlar oradan da beni takip edebilirsiniz aynı isimle Oya zamanı adıyla burada paylaştığım modellerin kısa videosu ve resimlerini paylaşıyorum orada bugünkü videomuz da bu kadar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle sürçülisan ettiysem affola Şimdilik hoşçakalın Allah and Mani